Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Eskişehir'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda güzellik sektöründe faaliyetlerini sürdüren Sude Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Sude Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyi, sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kendinizden bahseder misiniz? Sude Hanım kimdir?
Tabii ki. Eee, yirmi beş yaşındayım. Aslında Eskişehir'de ben hemşirelik okudum. Eee, fakat bu sektörde, güzellik sektörü çocukluğumdan beri benim hayalimdi aslında. Eee, böyle bir şey karşımıza çıktı, bize nasip oldu. Kısa bir süredir, sektörde yeniyiz aslında ama kısa bir süredir faaliyet gösteriyoruz bu alanda.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Genç bir kadın girişimci olarak cesaretinizden dolayı ayrıca tebrik ediyorum sizleri. Peki tam olarak buradaki bu alanda sunmuş olduğumuz hizmetlerimiz nelerdir?
Eee, güzellik bölümümüz ve kuaför bölümümüz var. Saçla ilgili saç tasarımı, eee, bütün işlerini yapıyoruz. Ayrıca protez tırnak, manikür, pedikür, güzellik bölümünde ipek kirpik, lifting, lazer uygulamaları, cilt bakım uygulamaları ve zayıflama bölümümüz var.
Aslında bir kadının güzellik merkezine gittiği zaman arayıp bulabileceği her şey bu alanda mevcut. Peki sizler işlemlerinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Zaten bir sağlıkçı olaraktan bütün belgeleriniz de mevcuttur.
Tabii ki, e, işlemlerimizi yaparken ilk, e, dikkat ettiğimiz şey her zaman önceliğimiz temizlik ve hijyen ve aynı zamanda profesyonel ve uzman kişilerin hizmet vermesi müşterilerimiz için daha her zaman daha iyidir.
Peki bizlere buradaki kadronuzdan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki saç bölümünde İpek Hanım çalışıyor. Tırnak bölümümüzde protez tırnak için ayrı bir uzmanımız var. Güzellik bölümünde ben varım. Ayrıyeten İpek Hanım'la birlikte götürüyoruz güzellik bölümünü.
Aslında burada üç kişilik dev bir kadro olaraktan kadınlarımıza, hanımlarımıza hizmet veriyoruz. Peki sizler bu alandaki farklılıklarınız nelerdir? Bunlardan bahseder misiniz diğer güzellik merkezlerine oranla?
Eee, biz daha çok müşterileri, tabii ki herkes bunu sağlamaya çalışır ama müşterilerimiz, özellikle kadınlarımız buraya geldiğinde mutlu çıksınlar, mutlu ayrılsınlar. Birebir bütün müşterilerle kişiye özel ilgileniyoruz. Eee, uzman ve profesyonel kişiler her zaman hizmet veriyor ve bir de dürüstlüğe çok önem veriyoruz. Müşterilerimize karşı her zaman dürüst oluyoruz. İstedikleri şeyi gerçekten gerçekleştirip onları buradan mutlu göndermeye çalışıyoruz.
Peki Sude Hanım, şunu da sormadan edemeyeceğim. Artık biliyorsunuz ki tırnak kullanımı çok rövanşta. Bunun haricinde evet lazere, G beş cihazlarına vesaire alıştık. Artık bilgimiz var ama cilt bakımı her zaman ucu açık bir sektör. Her zaman yenilikler geliyor, daha güzel işlemler geliyor. Sizler tam olarak cilt bakımı alanında hangi işlemleri sunuyorsunuz? Tırnak konusunda sadece mesela kalıcı oje mi var?
E, tırnak bölümünde protez tırnak yapıyoruz, manikür pedikür yapıyoruz, sterilizasyona, temizliğe dikkat ederek. Cilt bakımında da e, leke tedavisine ileriki süreçte başlamayı düşünüyoruz. Şimdilik cilt temizliği, profesyonel cilt temizliği, yani vakumlu vortex cihazlar kullanarak, ozon ve buhar kullanarak kişiye özel cilt bakım ürünleriyle aynı zamanda e, cilt bakımı sunuyoruz. Yaklaşık bir saat sürüyor. Ayda bir kez e, öneriyoruz müşterilerimize.
Aslında bu alanda sizler el emeğiniz çok önemli. El emeği gerçekten el sanatı çok önemli. Ama kullanılan ürünler de bir o kadar cihazlar da önemli. Kalitemiz nedir?
Kalitemiz kesinlikle, ben birebir ürünleri kendim inceleyerek alırım her zaman ve ürünlerin içerisinde uzun vadede cildimize veya herhangi bir şeye zarar verecek hiçbir şey bulunmuyor. Firmaları ona göre seçiyoruz, aynı zamanda ürün içeriklerini de ona göre seçiyoruz.
Bu şekilde de kalitemizi korumuş oluyoruz. Peki Sude Hanım, şunu da sormak istiyorum sizlere. Kuaförlük alanındaki tam olarak vermiş olduğumuz hizmetler neler?
Kuaförlük alanında uzmanımız tarafından e, istenilen saç tasarımı, saç kesimi, boya, saç bakımları, e, ombre, sombre, keratin bakımlar, düzleştirmeler, perma, müşterinin isteğine göre her e, işlem yapılıyor.
Peki bizler duyduk ki sizler aslında bu bölgede çokça rastlanmayan bir işlemi de bu bünyenizde barındırıyorsunuz. Bu işlem nedir?
Erkek müşterilerimize özel erkek personel ile hizmet veriyoruz. Aynı zamanda kendisi sağlık personeli, onlarla birebir ilgileniyor.
Yani burada aslında erkek müşteriler de aynı şekilde, aynı sıcaklıkta ve kaliteyle karşılanabiliyorlar. Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz son bir mesajınız var mıdır? Mesela sizlere nereden ulaşabilirler?
Eee, is- Instagram hesabımızda randevu hattımız var. Eee, cep telefonu numarasından veya oradan mesaj yoluyla bize ulaşabilirler.
Kullanıcı adımız nedir?
Salon Sudem.
Buradan zaten konu bilgileriniz, irtibat numaralarınız mevcut dediğiniz gibi. Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.